Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte To Fathom oynayacağız. Umarım böyle okunuyordur. Hemen şöyle başlayalım. Birinciden başlayalım. Tamam, tamam. Yaz günü herhalde. Tamam. Buraları hızlı hızlı geçen ne oluyor? Çalar saat mi dedim, çalar saat de yok. Ne yapacağım? Saati kapatmam gerekiyormuş. Kalktık zaten. Ne oluyor? Ha. Buralara bakabiliyor muyum? Yok, bakamıyorum. O zaman eve gezelim. Kapat kapat. Bir ses geliyordu, benim ayak sesim şu. İyi, dışarısı temiz gözüküyor. Kalk. Kapıyı açalım. Beklemek. Ne zaman geleceksin işte. Babam ve ben pazartesi günü dönecekmişiz. Sana bunu söylememiş miydim? Kendine iyi bak. Saatinde uyu. Umarım o söz verdiğin şeyi alırsınız. Yani eğer indirimli alırsan.
İki kişiyi çağıracağız. Ödev yapmak için. Elbette bir şey olursa işte bana diyor. Elbette ayarlayabilirsin. Açmadan önce kapının işte orada olduğunu diyor. Kapının üstünde olup olmadığını işte kontrol et. Kendine iyi bak. Ve ben pazar akşamına dönebiliriz. Ben bu kadar paranoyak. Anne 14 yaşındayım. Sanırım biraz kestireceğim. Muhtemelen bir pizza sipariş verecekmiş. Bir şeyi sipariş etmenize gerek yok. Sabah sana lazanya yaptım bilene. Dolabını kontrol edin. Annemiz mi bu? Herhalde annemiz. Buzdolabını kontrol edeceğiz. Lazanya için herhalde. Evet. Burayı şey yapamadım. O da yarın gelecekmiş. Sorun nedir? Dün onu görmeye gelmeyecek miydin? Hiç ortaya çıkmadı. Önemli değilmişim gibi. Kendini ışık hızı ile karesine çarpmadığınız sürece enerjisiniz. Tamam, ben enerjiyim. Nasıldı? Evet. Kötü geçmiş herhalde. Bugün halledeceğiz. Annem ve babam dışarıdaymış. Bu gece gelmek ister misin? Mario Kart da oynayabilirmiş. Veremem dostum. Not ya planlar olabilir işte. Neyse çıkalım buradan. C ile eğiliyormuşuz. Ama ben neyi kontrol edeceğim ki acaba? Zaten kendisi otomatikman açıyor. Vay. Burası niye böyle ya? Işıklar yok mu ışıklar? Niye bir anda gerici şey çalmaya başladı müzik? Şu kapıyı kapatayım ben.
Ben buzdolabına bakacağım. Ve lazanya, evet. Bunu fırına atacağız herhalde. Şimdi beklemece. O göz mü bana mı öyle geliyor? Yok, o göz değil herhalde. Ben bir şeyler izlerken yiyeceğim herhalde. Ya hadi. Yesene kardeşim. Birisine mi bakacağız acaba? Hiçbir şey göremiyorum ki. Ama buradan kapıyı açabiliyorum herhalde. Aman televizyonu açmamışım herhalde. Bu arada biz ne izliyoruz ya? Bu ne? O ne, birisi çıktı eve. Herhalde bizim adam kör. Görmüyor. Tamam, yemek bitti. Kalk şimdi. Burada bakmak istemiyorum çünkü o gelecek kesinlikle. Hala etmemiz gerekecek bir şey yok dostum. Ama yarın işte şu kızın yanına gideceğiz herhalde. Yukarıya birisi çıktı ama bana bakacak mı? Çöp nerede? Çöpe mi atacağım ben bunu? Ben bunu nereye bırakacağım? Geri buraya mı bırakacağım? Yok. Bir de çok ses çıkartıyoruz. Biz bunu nereye bırakacağız ya? Işığı ve bunu kapatmayacağım. Tekrardan mı başladın sen gerçekten? Nereye bırakacağım ya ben bunu? Sen açmayacağım. Direkt dışarı bakabiliyorum.
Üst kata çıkacağım da herhalde. Biz niye böyle çıkıyoruz? Umarım şurada değildir. Miles yarın işte kontrol edecek herhalde. Sakin ol dostum, her şey yolunda. Muhtemelen kimyadan sonra yatağa dönecekmişim. Şimdi ödev mi yapacağız o zaman? Açsana kardeşim. İlla yanına gideceğim, öyle açacaksın değil mi? Oradan bakayım da hiçbir şey yok. Adam da gözükmüyor. Yani gerçekten şeye mi takıldın? Televizyona mı takıldın? Eve az önce adam girdi. Kocaman adam girdi. Yine aynı şey. Ensemdeymiş gibi bir his vardı içimde. Bu da korkutuyordu doğru söylemek gerekirse. Ben bunu nereye bırakacağım ya? Elimde gezdiriyorum. Heh, tamam. Şimdi ödev oturma vakti. Bu ne ya? Gerçekten ben böyle mi çıkacağım? Perdeleri çekemiyormuşuz. O zaman ödeve oturalım. 12:38. Tamam, kalkalım. Çok geç saate kadar kalmayın. Paula'dan haber mi ne alacakmış? Kimse gelmedi ki. Yatalım o zaman. Umarım o adam gelmez ben yattığımda. O saat 1'de kalkmıştı. Bu arada burada mı geliyor ses?
Niye tüm evin ışık kapattın? Şu ışığı aç. Buraya doğru mu geliyor diye merak ediyorum da. Büyük bir ihtimal göremeyeceğim. Arkama bakmayacağım. Sadece önüme bakacağım. Suyu nasıl içeceğim? Bu musun? Bitmedi mi kardeşim su içme? Bu sesi çıkartmasam olmuyor muydu? Kontrol edelim dediği gibi. Hiçbir şey yok. Ben gidiyorum o zaman. Arkam birine bakmayacağım. Veya bakacağım. Ses geliyor. Ses benden mi geliyor? Sadece yatağıma gidip uyumak istiyorum. Şu suyu da başucuna koy. Kapıdaki kim? Şu mu? Büyük bir ihtimalle o. Ben de bilmiyorum kim geldi. Bakmak istemiyorum. Direkt uyumak istiyorum. Ne oluyor? Saklanmışım. Ben de uyudum sandım. Kimse yok ki. Hafif hafif geliyor herhalde. Yani sesi geliyor. Çıkacak mıyım ben? Ne yapacağım? Çıkartmıyor da. Ya şu üstümde mi benim direkt acaba ya? Veya bir anda mı gelecek? Biliyormuşum. Uyu. Saklanacağız birisinden herhalde. Ne şu soğuk suyumuzu içelim mi? Da koşamıyoruz ki. Saklanabiliyorsak birisi girdi herhalde. Birisi geliyor buraya doğru. Ayak sesi geliyor.
Neyse bakacağım ya. Fotoğrafı nereden çakmıştı? Paul yapmış herhalde. Atmış. Pencerelerden gizlice girmiş. Polis çağırmışlar. Pencereden girdiyse bu direkt arkamda o zaman. Biz çocuklar her kapılar kilitleyip işte saklanacağız. Lütfen arkamda olmasın. Gidiyorum, saklanacağım. 2 saatimi alacak herhalde, ben buraya çıkarım. Camdan girmiş. Direkt annenin mesajını bekle işte. Saklan dedi. Saklanınca da hiçbir şey olmadı. Hiçbir ses de gelmiyor. Bu suyu da bırakamıyorum. Girdi. Nasıl şimdi saklanacağım herhalde. Kapı çalmıyor. Kapıyı açmak istemiyorum çünkü kapıyı açmayın dedi. Yani camı kırdın. Camdan girsene direkt. Niye kapıyı çalmaya çalışıyorsun? Bekleyeceğim ben burada. Duyuyor musun? Kapıda Paul var. Annen çok üzgün, her şey yoluna girecek. O zaman gidelim kapıyı açalım. Ama cam kırıldı ama veya polis mi geldi? Camı kırdı. Hangi camı kırdı acaba? O neydi öyle? Ben direkt saklanacağım. Gitmek istemiyorum oraya doğru. Abi orada ya göz göre göre gidecek misin gerçekten kapıya? Neyse ben herhalde o beni arkalayacak. Arkadan öldürecek. Öyle öyle orada duruyor. Koşmuyor ki bizim adam. Öldü.